Günümüzde en tehlikeli silahlardan biri medyadır. En tehlikeli silahlardan biri medyadır. Sana bir yandan faiz haramdır diye seni dizide oynatır, sana ecdadını över ama o sahneden iki dakika sonra faiz teşviki reklamını yapar. Bak, bir hoca çıkıp tesettürle alakalı bir ayet okuduğu zaman vay Müslümanlara ne diyor, Müslümanlara öyle diyor, Müslümanlara böyle diyor diye hedef gösterip eğer devlet kurumunda çalışıyorsa hemen görevine son verdi, son verdirmek için bütün vazifesiyle çalışır. Bir profesör çıkar, yanlış olan bir işi söyler, hemen hedef tahta, tahtasına konur. E bu öldürmekten ne farkı kaldı ya? Kardeşim, okuduğum Allah'ın kitabında yazıyor mu? Sen Müslümansan bunu kabul etmek zorundasın. Söylediğim şey peygamberin sünnetinde var mı? Sen Müslümansan bunu kabul etmek zorundasın. Yağmur duası yaparız. Aa, yağmur yağdığı zaman derler ki ya hava durumuna bakıp öyle dua yaptılar. Yağmur yağ, yazma, yağmazsa derler ki gördün mü bir dua yaptı, bulutlar hepten gitti. Yahu kardeşim, biz Müslümanlara konuşuyoruz ya. Sen Allah'ın kitabına uymuyorsan, Allah'ın kitabını kabul etmiyorsan, peygamberi bir rehber olarak kabul etmiyorsan sen niye konuşuyorsun? Senin derdin ne? Bırak ya, şu Müslümanların yakasından düş ya. Kendi dinini istediğin gibi anlat ama Müslümanları bırak. Önceden bir vaiz, bir müftü efendi bir şey konuştuğu zaman müftü çıkar derdi ki kardeşlerim doğru yoldan gidin. Adam giderdi Diyanet İşleri Başkanlığı'na yazı yazardı. Vay efendim bu doğru yol partili. Doğru yol dedi ya. Müslümanlar hırsızlık yapmayın der. Vay efendim bu filanca partiye hırsız dedi. Ya bırakın ya. Ya Allah'ın emirlerini anlatan insanları vallahi bırakın. Burada o kadar yok. Ama gündemi görüyorsunuz. Şimdi çıkıp ben yalandan namazı şöyle kılalım, orucu böyle tutalım diye bunları mı konuşayım? Yani hoca adam gündemde hiç konuşmayacak, gündeme hiç karışmayacak, herkes istediği gibi at koşturacak ama Müslüman bir hoca, ey kardeşim kim olursan ol, Cumhurbaşkanı da olsan, Bütün ülkelerin cumhurbaşkanı gelse Allah'ın bin emrini değiştirebilir mi? Dünyadaki bütün herkes birleşip dese ki kardeşim bu devirde faiz helaldir. Bu devirde tesettür yoktur. O faiz helal olur mu? O tesettür kalkar mı? Günümüzde böyle bir İslam sunulmaya çalışılıyor. Müslüman uyanık olacak. Kendisine Kur'an'ı önder edinecek. Muhammed Aleyhisselam'ı rehber edinecek. Heh, o zaman cennete girer. Ya tesettürle alakalı konuşuyorsun, gerici, yobaz. Okullar, üniversiteler bunlar bizimdir. Ama bunların etrafında yapılan yanlışı konuştuğun zaman sen kötü addediliyorsun. Adapazarı'nda ilk göreve başladığım zaman K Y K binasının oradaydım. Orada oturdum. Burada da yakın nasip geldi. Gerçi burası yine düzgün. Ya Allah için soruyorum sizlere. Hepiniz evli, annesi, kız kardeşi olan insanlarsınız. Birisi hanımınızla beraber el ele tutuşup gezse ne dersiniz? Biz Müslüman olarak diyoruz ki evlatlarımızı biz ilim okumaya gönderiyoruz. Öyle değil mi? Biz ilime gönderiyoruz. Ya benim evladım nikahlısı olmayan biriyle nasıl el ele tutuşabilir? Bu Allah'ın emri değil midir? قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. Mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan korusunlar. Bak göz diyor Allah, göz göz. Bakmaktan bahsediyor. Ve kul lil mu'minati yaghdudne min absarihinne. Mümin kadınlara da söyle ki onlar da gözlerini haramdan korusunlar. Allah'ın bu ayetini ben kardeşim bak, annen baban seni buraya ilim öğrenmeye gönderdi. Yapma etme dediğim zaman bana düşman oluyorsun. Sen Allah'a düşmanlığını açıkça söyleyemediğin için Allah'ın ayetini okuyan hocaya düşman oluyorsun. Biz Müslümanlar da olayın arkasını araştırmadan ya bu hoca gerçekten öyle mi dedi? Bu hoca bilime mi karşı çıktı? İkra ilk emri oku olan, dini anlatan bir hoca okumaya mı karşı çıktı? Bunu araştırmadan hemen hocayı hedefe koyuyor. Ve bunu kim yapıyor? Müslüman olarak sevdiğimiz kardeşlerimiz yapıyor. Yakışıyor mu bize? Bu benim vallahi billahi kanıma dokunuyor Müslümanlar. Ben benim eşimi yabancı biriyle el ele tutup gezdiğini görsem benim ağrıma gider. Niye ağrına gidiyor? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir sahabeye soruyor. Hanımının yanında helali olmayan yabancı birini görsen ne yaparsın? Baş başa, tek başına bir odada.
Kellesini vururum diyor. Diğer sahabeler karşı çıkıyor. Ya bir seferde adamın kellesi mi vurulur? Efendimiz diyor ki ben ondan daha fazla kıskancım. Allah da benden kıskanç. Allah Teala bizdeki kıskançlık değil. Koyduğu yasağa uyulmaması Allah Teala'nın hoşuna gitmez. O şekilde, o manadadır. E şimdi bunları söylediğimiz zaman gerici hoca, yobaz hoca, bu, bu zamanda bu mu olur? Vallahi Müslümanlar iyi düşünelim. Üniversite öğrencileri ticaret aleti olarak gözüküyor. Ya üniversitenin olduğu yerde ne olması lazım? Kütüphane olması lazım. Laboratuvarlar olması lazım. Adamın parası var. Üniversitenin geldiği yere diyor ki hemen diyor buraya bir artı birleri yapayım diyor. Niye? Hayırdır, senin amacın ne bir artı bir? Devlet zaten bu öğrencilere yurt veriyor. Senin amacın ne? Hemen buraya bir kafe açayım. Senin amacın ne? O öğrenciler üzerinden ticaret kuruyorsun. Belki o öğrencileri harama düşürüyorsun. Buna sebep oluyorsun. Bunu söylediğin zaman o para kazananlar, gayrimeşru yollardan para kazananlar hemen seni hedef tahtasına koyuyor. Ya onları anladım. Onlar tamam. Ya Müslümanlar niye bu hocalarına sahip çıkmıyor ya? Müslümanlar niye hocalarına sahip çıkmıyor? Şuradan polis gelse beni götürse kimse bir şey demez. Kesin bir şey yapmıştır. Ya kardeşim, Sultan Mahmud zamanında veya bir padişah zamanında yanlış hatırlamıyorsam adamın biri bir çeşme yaptırıyor. Çeşmeye yazıyor ki herkes içebilir bu çeşmeden, Müslümanlar içemez. Padişah bunu merak ediyor. Allah Allah, bu niye böyle diyor. Çeşmeyi yaptıranı buluyor. Diyor ki niye böyle yaptın? Bakın diyor hünkârım, ben olayı size anlatacağım diyor. Gidin diyor, papazı tutuklayın. Gidin papazı tutuklayın. Ne oldu? Efendim tutuklayın diyor. Sorgusuz sualsiz diyor tutuklayın diyor. Padişah papazı tutuklatıyor. Hemen Hristiyanlar sarayın kapısına geliyor. Papazımızı niye aldınız? Hangi sebepten? Hangi gerekçeden? Ne suç işledi? Bunu bize bildirin diyor. Gördünüz mü diyor hünkârım bak. Adamlar papazına, din adamına sahip çıktı. Şimdi salın diyor, gönderiyor. Şimdi diyor gidin bir yerin müftüsünü, hocasını tutuklayın. Gidiyorlar tutukluyorlar. Ne gelen var ne giden, ne soran var ne arayan. Hocalar öyle bir hale geldi ki cenazede hatırlarsın, düğünde hatırlarsın, mevlütte hatırlarsın. Onun haricinde atarsın, hocaya atarsın, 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 atarsın. Sonra yatarsın.
Müslümanlar olarak dinimize sahip çıkmalıyız. Dinimizi anlatanlara sahip çıkmalıyız kardeşlerim. Vallahi benim hiçbir şahısta hiçbir derdim yok. Hiçbir problemim yok. Bir senedir buradayım. Tanıyan tanır, bilen bilir. Ama bizler hocadan ziyade dini anlatan kimsedir. Bakın, bir profesör çıkacak. Ben kendi dışkımı yedim diyecek. Beni ilgilendirmez. Neyi yerse yesin. Kendine ilgilendirir. Utanmadan bu profesör diyecek ki, kütüphane neyse artık oraya giriyorum. Bir kız çocuğu gördüm. Bacakları çok güzel. Ona yakınlaştım. Ve bunu o hocayı hedef tahtası yapan hiçbir medya konuşmayacak. Örtbas edecek. Bu adam görevine devam edecek. Değil mi? Ben Müslümanım değil mi? Ama Müslüman bir tarih hocası, Müslüman bir hoca, profesör Allah'ın emrine uymayan şeyleri söylediği zaman sözü çarpıtılarak hedef tahtasına konacak ve buna herkes laf söyleyecek. Bir Müslüman olarak bu benim ağrıma gidiyor. Ben çok düşündüm. Konuşayım mı, konuşmayayım mı? Konuşayım mı, konuşmayayım mı? Ve Efendimizin şu hadisi şerifi aklıma geldi. Es-sakitu anil hakkı. Hakkı söylemeyen, hakkı söylemeye korkan şeytanul ahres. Dilsiz şeytandır.